Nurişin Gezi ve Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün size küçük biberlerden etli biber dolması yapıyorum. Önce malzemelerimiz, yemeklik doğradığımız soğanlarımızı katıyoruz. 200 gram kadar kıymamız, 3 diş sarımsağımız, baharatlarımızı ilave ettim. Tuzumuz, kırmızı biberimiz, karabiberimiz, kimyonumuz, yarım çay bardağı zeytinyağımız, bir tatlı kaşığı kadar nanemiz, bir yemek kaşığı salçamız, 2 yemek kaşığı yıkanmış bulgurumuz, 4 yemek kaşığı pirincimiz, bir tane de domatesimiz var. Bunların hepsini karıştırıyoruz. İç malzemesini hazırladık. Biberlerimize doldurduk. Domatesin dış kabuğuyla kapak yaptım. Salçalı suyumuzu ilave ettik. Biraz da suyumuzu koyduk. Yaklaşık 20-25 dakika kadar pişirdik. Biraz da fırında pişirdim. Bir 5 dakika kadar da fırınımızda pişti. 280 derece fırında. Fırından çıktıktan sonra 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdim. Ki görünümünün parlak olması için. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Sağ olun.